İçimizden hangi hain sızdırdı? Vatan haini ulan bunlar, vatan haini. Şimdi Sayın Bakan bunu duyunca kim bilir ne yapacak? Allah kahretsin. Lena nerede?
Çağırdık hocam, geliyor.
Gelsin. Gelsin de göstereyim ona gününü. Bu rezaleti yapanları ben bu çatı altında yaşatır mıyım ulan?
Hocam telefon.
Duyduk. Hı. Bak şimdi telefonlara. Artık ne sorular. Randevu evi işletiyoruz sanki burada. Alo buyurun. Benim efendim. Tabii efendim bekliyorum. Bakan Bey arıyor.
Bakan mı?
Tamam, hepimize yol göründü.
Buyurun Sayın Bakanım. Haklısınız efendim. Biz de biraz evvelden beri arkadaşlarla aynı konuyu konuşuyorduk. Beynimizden vurulmuşa döndük Sayın Bakanım. Tabii efendim merak etmeyin. Yarın sabah hemen bir basın toplantısı düzenleyeceğim ve federasyonumuza sürülmek istenen bu lekeyi temizlemeye çalışacağım efendim. Müfettişler yarın sabah geliyor efendim, evet. Hemen soruşturmayı açıyorum. Tabii efendim. Emrinizdeyim efendim, ellerinizden öperim. Sağ olun.
Ne diyor?
Derhal siktir edin gitsin diyor. Başka ne diyecek?
Bence de derhal gitsin hocam.
Aa, aa! Ay babam bunları görmesin.
Görsün ayol, saklayamazsın. E nasıl olsa bir yerden duyacak.
Ay neyse işte bizden duymasın da.
Nerede o?
Banyoda abdest alıyor galiba.
Kız kendi başına alabiliyor mu?
Ay alıyor vallahi. Son günlerde bir canlanma var.
Genç karıyı alınca heyecanlandı, havalara girdi. Ne yapacak bakalım bunları duyunca?
Ay çıldırır vallahi.
Fatma!
Ay.
Fatma kız! Orada mısın? Kuşba!
Ah işte düştü yine.
Gel. Ha, gel kızım. Herhalde gazetelerde yazılanları gördün.
Gördüm.
Akşama televizyonlar da bombardımana başlar. Ben aslında seni severim. Okçulukta üstüne yok.
Sağ olun.
Olay basına yansımasaydı belki idare edebilirdik ama... bu artık camia olarak altından kalkabileceğimiz bir şey değil. Az önce Ankara'dan Sayın Bakan aradı. Belki biliyorsun, bizim için bir kadının iffeti okçuluğundan önce gelir.
Anlıyorum.
Namus. Her şeyin başı namus. Bir sporcu her şeyden önce namuslu olacak.
Ben namuslu bir sporcuyum müdür bey. Lütfen laflarına dikkat edin.
Söylememiz gerek ama Salih.
Eyvah geliyor.
Niye konuşuyorsunuz öyle gizli gizli bıtır bıtır aranızda mı? Benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok babacığım, ne saklayacağız?
Hadi hadi ben yutmam. Leman Hanım nerede?
İçeride baba, eşyalarını topluyor.
Ne? Eşyalarını mı toplar? Kalbini mi kırdınız hanımımın ba?
Yok baba, biz bir şey yapmadık. Memleketine geri dönüyor.
Memleketine mi düner? Olmaz öyle şey ba. Çıldırmış mı bu?
Federasyondan işine son vermişler baba.
Kovdular mı yani güzelimi? Allah Allah. Ne yapmış olabilir? Ne suç işlemiş olabilir?
Öğrenince kıyameti koparacak şimdi.
Ne oldu öyle birdenbire okçuların güzeli?
Sana anlatmadılar mı babacığım?
Yok be hanımım, bilmem bir hangi şey.
Ben hamileyim babacığım.
Ne? Hamile mi? Olmaz öyle şey. Kim babası?
Babası Moldova'da.
Söyle o zaman gelsin sahip çıksın çocuğuna.
Öyle birisi değil o babacığım. İşsiz, yoksul.
Olsun yoksul be. Erkek adam sahip çıkmaz mı çocuğuna?
Çıkmaz. Zaten benim erkeği olabilecek biri değil o. Gelip geçici bir ilişki. Bir hata.
Hadi ağlama artık ma. Yakışmaz sana ağlamak. Sen koca bir okçusun. Sen koca bir şampiyonsun. Lazım kuvvetli olmak. Lazım ele güne karşı dimdik ayakta durmak. Ama ben nasıl duramıyorum? Sen de ağlama be güzel hanımım artık. Üzülmeyelim, ağlamayalım.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Sizin de yakından takip ettiğiniz gibi okçuluk camiamız son günlerde patlak veren bir fuhuş skandalıyla derin bir yara almış bulunuyor.
Federasyon olarak derhal gerekli önlemleri aldık. Suçluları soruşturma komisyonuna sevk ettik. Babası belli olmayan bir çocuk doğurmanın bir suç olduğunu ve bunun toplumsal tepkilerini...
Hiç öyle değil bir keresinde. Ortada suç muç yok. Sen atarsın iftira. Kim demiş babası belli değil diye. Babası da burada, anası da burada. O bir şampiyon, o bir ukçu. Ukunu da burada atacak, çocuğunu da burada doğuracak. Hiçbir yere de gitmeyecek. Onun yeri kucasının yanı. Var mı şimdi bir başka diyeceğin? İşte baba, işte ana, işte bebek. Ne konuşuyorsun bak köpek? Çekin bak.
Basın toplantısından 3 gün sonra Mithat Kocabaş ve arkadaşlarının görevlerine son verildi. Açığa alınmayı gururuna yediremeyen Mithat Kocabaş, "Lena'sız hayat bana haram" diyerek intihara teşebbüs etti. 7 ay sonra Lena ile Rıza'nın adını Mehmet koydukları nur topu gibi bir oğulları oldu. Lena, daha sonra katıldığı 4 uluslararası yarışmada ülkemize 4 altın madalya kazandırdı. Pehlivan Rıza kendisine pek benzemese de Mehmet'e bu yaştan sonra bir de oğlum oldu diye gözü gibi bakıyor.